Mantımızı tabağa aldık. Biraz soğudu. Şimdi yoğurdumuzun içine sarımsak koydum. Normal yoğurdu bir kaşık da süzme yoğurt koydum. Şimdi süslüyoruz. Yoğurdumuz sulu olmasın. Tereyağını ısıttım. İçine toz biber koydum. Altını kapattım. Rengi bozulmaması için. Şuralara yoğurt koymuyorum dekoru bozulmasın diye. Mantıların üzerine biraz yağ gezdireyim. Biraz nane. Biraz reyhan. Arzuya göre isterseniz biraz da acı pul biber. Evet arkadaşlar, mantımız hazır. Hepinize afiyet olsun. Bunu mutlaka deneyin. Öneriyorum. Çok memnun kalacaksınız. Fırın mantısı hazır yufkadan çok çabuk oluyor.
Şimdi tadıma geçiyoruz.
Bakalım bir kaşığa kaç tane sığıyormuş. Esprisini yapalım biz de. Bizim mantımız <laughs> iki, dört, altı, yedi. Bir tane de şuraya koyarsak sekiz tane sığıyor. Şöyle yapalım. Bakın bir tane. Şahane olmuş. Hmm, süper bakın. İçinde de eti ne kadar güzel pişmiş. Hamuru da mantı gibi. Şimdi sodayı döküp bekletiyoruz ya. İçi yumuşak, dışı kıtır oluyor bu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bana teşekkür edeceksiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bak içi yumuşak sodadan dolayı. Tam bir mantı, fırın mantısı. Atıvereyim ağzıma. Çok güzel olmuş. Merhaba arkadaşlar. Servin'in Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere zamanı az olan, hamur açmasını bilmeyenler için tepsi mantısı yapıyorum. Hazır yufkayla. Hazır yufka aldım. Bir tane soğanı rendeledim. Suyunu da sıktım. Yarım kilo kıyma, Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığına geçkin kaya tuzu kullanıyorum ben. Ay, bu da parçalanmıyor mu? Bir tatlı kaşığı tuz. Şu fazla oldu, şunu alayım. Hepsini yoğuruyorum iyice. Birbirine içine hazırlıyoruz. Güzelce birbirine karıştı. Bu hazır. Şunu bir alayım alayım. Kıymayı da yağsız kıyma çektirdim ön koldan. Şunu da alalım. Şöyle hazır yufkamız. Şurası tam ortası. Yarım yufkayla yapacağız. Bu tarafını böyle alıyoruz. Şöyle zeytinyağıyla yağlıyorum. Şöyle incecik bir kıyma. Şurasını keseceğim. Bu arada kaybolsun. Şurasını da kesiyorum. Bu şekil.
Şöyle biraz yağ süreyim. Siz dilediğiniz yağı kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullandım. Sıkıca sarıyoruz. Şöyle bir parmak. Bu şekilde küçük. Küçük küçük. Sonra başlıyoruz tepsimizin ortasından. Bu şekilde bir santim olacak yüksekliği. İsterseniz etinizi daha az koyabilirsiniz. dört yufkadan iki buçuk yufka. iki buçuk yufkadan bu kadar oldu. Şimdi devam ediyoruz. Bir şu şekilde yağlıyoruz. Kapatıyoruz. Çık. Şu yanları da düzgün olsun diye kesiyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Sonra şuraya da hafif yağlıyoruz. Sonra şöyle bir rulo yapıyoruz.
Yufka açmayanlar için, çalışanlar için bunun yanına bir çorbayla gayet güzel davet sofrası yemeği bile olabilir. Çocuklarınız da çok sevecek. Aslında mantı şişmanlatıyor gibi görünse de içinde protein var, et. Üzerine yoğurt proteini var. Çok besleyici. Benim İpek'im bunu çok sevdiği için İpek'im için yapıyoruz biz. Çünkü mantının içinde çok az kıyma olduğu için bizimkiler biraz etli sevdiği için bunu daha çok tercih ediyorlar. Mantı küçük olacak diye içinde azıcık et kalıyor. Bir santim kesiyoruz. Tepsi dolana kadar ben doldurmayı da göstereyim. Tekrar şu şekilde bastırıyoruz. Dolduruyoruz. Dört yufka tam gelecek tepsiye. Yufkalar bugün biraz küçük yalnız. Adeti. Çünkü üzerinde böyle bastırırsanız sıkışır. Arkadaşlar dört yufkadan bu kadar çıktı. Şimdi bir sodayı şöyle köpürtüyoruz. Şöyle. Tamam. Şimdi fırın ısınıncaya kadar on dakika böyle sodada bekleyecek. Daha sonra fırına koyacağım, kızaracak.
Fırından çıktı. Küçük tepsiye koymayın. Şöyleydi. Bakın ne kadar büyüdü. Dörder parmak sodalı suda, soda da beklettiğim için soda onun kabarmasını sağlıyor ve büyüyor. O yüzden ben büyük tepsiyi tercih ettim. Siz de yani bir en azından üç dört santim pay bırakın tepsinizde. Şimdi servis yapacağım. Evet arkadaşlar. Mantımızı tabağa aldık. Biraz soğudu. Şimdi yoğurdumuzun içine sarımsak koydum. Normal yoğurdu bir kaşık da süzme yoğurt koydum. Şimdi süslüyoruz. Yoğurdumuz sulu olmasın. Tereyağını ısıttım. İçine toz biber koydum. Altını kapattım. Rengi bozulmaması için. Şuralara yoğurt koymuyorum dekoru bozulmasın diye. Mantıların üzerine biraz yağ gezdireyim. Biraz nane. Biraz reyhan. Arzuya göre isterseniz biraz da acı pul biber. Evet arkadaşlar, mantımız hazır. Hepinize afiyet olsun. Bunu mutlaka deneyin, öneriyorum. Çok memnun kalacaksınız. Fırın mantısı hazır yufkadan çok çabuk oluyor. Kanalıma lütfen abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.